Merhaba Yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört kış tahmini videosuna bakacağız. Yani iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört kış tahmini yapacağız. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hemen isterseniz başlayalım. Şimdi ilk önce e, bir sıcaklık, sıcaklıklardan yöne çıkalım diye söyleyelim. Hemen şöyle sıcaklıkları açalım. Ee, kısaca hemen bilgi geçeyim. Yeşil renk ılıman havayı, açık mavi, koyu mavi renkler soğuk hava dalgasını gösterirken sarı ile kırmızı renkler ise sıcak havayı göstermektedir. Ayrıca bu harita bin beş yüz rakım için geçerli. Yani atıyorum hava Hatay'da otuz derece ise İstanbul'da bu yirmi beş derece civarı oluyor. Ee, hemen şöyle yavaştan inceleyelim. İlk önce sıfır sıfır U T C'yi inceleyelim. Şimdi baktığımızda sıfır sıfır U T C'de e, güzel bir şekilde soğukluklar hiçbir şekilde gösterilmemiş. En güzel sıfır altıda gösterilmiş. Hemen hatta şöyle dediğim gibi inceleyelim. E, baktığımızda sadece bu ayın yedisinde civara geceleri soğuma var. Son ayın dokuzunun işte Kahramanmaraş taraflarında bir soğuma diyor. Onun dışında da ayın on beşinde bir İstanbul'un Avrupa yakasında bir soğuma var diyor. Sonra da sıcaklar gelecek diyor. sıfır altıda ise tam tersi. Havalar daha da soğuyacak diyor. Zaten genelde de sıfır altı öğlenden sonra en güncel oluyor ve en güzel güncelleme de o oluyor. Ee, yani sıfır altı şu an en net olan diyebiliriz. Baktığımızda ayın onunda tekrardan bir soğuklar geliyor. Sonra ayın on dördü on beşi gibi tekrardan geliyorlar. Ve artık ayın on dördü on beşinden sonra da sıcaklıklar ülkemizden çıkmaya başlıyor. Şimdi öncelikle en çok merak edilen şey, karlar ne zaman merkezlere yakınlaşacak? Şimdi ilk önce karlar biliyorsunuz şu anda e, Doğu Anadolu'nun kuzeyinde yağıyor. Daha doğrusu dağlarında yağıyor. Hemen şöyle gösterelim hatta Windy üzerinden e, yeni kar diyelim. Sonraki beş gün diyelim. Mesela gördüğünüz gibi dağ e, Karadeniz'in işte yüksekleri, Doğu Anadolu'nun yükseklerinde bir kar var. Hafiften de batıya doğru geliyor bu. Ee, şöyle söyleyelim. Ha, yavaştan işte İstanbul'un yüksekleri nedir? Ee, Ankara'yadır işte İzmir'in yüksekleri ne zaman kar gelecek? Veya Bursa'ya ne zaman kar gelecek? Bunları söyleyelim. Şimdi ilk öncelikle benim tahminime göre Ekim sonu zaten hepsi belli olacak ne zaman geleceği karların. Bir de bu yıl hafiften daha da hızlı bir kışa geçiş olacak gibi öngörülerimiz var. Onun dışında İstanbul için tarih şu anlık veremem. Yani verenler de yüzde yüz yalandır. Çünkü şu an olma ihtimali yüzde sıfır sıfır nokta sıfır. Yani öyle söyleyeyim. Ee, daha iyi çünkü ilerimizde kışa daha bir ay var neredeyse. Bir, bir buçuk ay var. Ama tahminime göre Kasım ortası, Kasım sonu gibi artık yavaştan Türkiye'de genellikle karlar başlar. Ee, zaten dediğim gibi bu kış erken başlayacak diyebiliriz. Zaten başladı da çoğu yerde şu anda. Yani Doğu Anadolu'nun tepelerinde kar çok rahat bir şekilde görebiliyoruz artık. Bu yavaştan genişleyecek alan. Yani Karadeniz'in doğusunun yükseklerine kar yağmaya başlayacak. İşte gördüğünüz gibi Tokat'ta da yükseklerinde kar başlamış. Yani başlayacak sonraki beş günde toplam kar yağışı olarak. Ee, baktığımızda da yani öyle aşırı aşırı kötü bir e, santimler göremiyoruz. Yani bir beş santim, altı santim hatta on santimetreyi bulan yerlerimiz bile var. Yani bu da güzel ilk karlar için. Yani bence mükemmel diyebiliriz. Zaten geçen seneye göre daha güzel bir kış bekliyoruz. Ee, onun dışında başka olarak Ankara'ya ne zaman kar gelecek soruları ve Bursa'ya ne zaman kar gelecek sorularını çok merak edenler var. İlk önce Ankara e, büyük ihtimalle Kasım başı, Kasım ortası gibi kar yağışı başlar. Bursa merkezi daha işte Kasım sonu gibi işte İstanbul'la aynı tarihe yakın zamanda başlar. Ama Osman Gazi işte Uludağ taraflarına Ekim sonu, Kasım başı gibi karlar başlar diye tahmin ediyorum. Ama şimdiden yani öyle çok yüzde yüz şöyle olacak, yok böyle olacak, yok şöyle olacak diyemeyiz. Yani atıyorum ee, şöyle söyleyeyim. İstanbul'da mesela kar Kasım'da başlıyor diyemem. Yani bunu demem için öncelikle Ekim'in sonu gelmesi lazım. Hatta Kasım'ın başında olmamız lazım. Yani Kasım'ın şöyle üçü dördü gibi olması lazım ki bunu netleştireyim konuyu. Çünkü şu an söylersek çok çok fena yanlış olmuş olacak. Sonra da insanların hevesi kırılıyor. İşte şöyle tarihte kar yağacaktı, yok yağmadı. Sonra işte bize gelip kızıyor genelde. Ama haklılar da kızanlar da. Çünkü biz şu tarihte diyoruz, insanı heveslen-, heveslendirtiyoruz. Yani o konuda da haklılar. Ee, dediğim gibi birçok hava durumcu, yani şu an yeni gelenler bayağı bir var. Aramıza yeni katılanlar. Tabi bazıları yani erkenden kar gelecek diyor ama erkenden kar gelecek diye bir şey yok. Özellikle İstanbul için işte. He, bir de kendi yaşadıkları şehirler için özellikle çok fazla konuşuyorlar. İşte E, atıyorum neresi diyelim. Hadi bu sefer de Afyon olsun. Hadi Afyon'da atıyorum. E, yani Ekim sonu bile kar diyebilirler. Yani örnek olarak söylüyorum. Kendi yaşadığı şehir Afyon'sa Afyon işte hemen kar gelecek. İlk Afyon. Afyon'a şu kadar kar. Yani görebiliyorum böyle şeyleri. Özellikle de bir tane e, kanal gördüm. İsmini vermeyeyim. Yani İstanbul'a eksi elli derece mi öyle bir şey demiş. Yani İstanbul eksi elli derece zaten e, bayağı bir yıldır gelmiyor. Yani bayağı bir yıldır dediğim yani bundan yüzyıllarca asırlardan beri hiç gelmedi. Gelmeyecekti yani böyle giderse. Yani eksi elli derece demek zaten insanların biteceği zaman demek. Yani eksi elli yaşayanlar var. Kutuplarda var ama İstanbul için yaşam yani kitlenebilir diyebiliriz. Çünkü İstanbul ılıman bir havaya sahip. Yani kışın sadece hafiften bir soğuk oluyor. Ilıman bir şehir burası ama soğuk gelince de katlanamayacak çoğu insan. Çünkü bilinç farklı oluyor. Ee, bir de hadi ona geçtim. Marmara Denizi bile donar yani eksi elli derece. Her yer bum olur. Yani bunun da imkanı olmasını hiç şey yok. İmkan olmaz yani. Ee, böyle çok fazla atan hava durumcu var. Bunları da lütfen kanmayalım. Çoğu yalan söylüyor. Yani uyaralım şimdiden. Daha Kasım gelmedi. Kasım'dan itibaren karlar belli olacak. Daha şimdiden kar geldi demeyelim batı için söylersek. Yani şöyle söyleyelim. Ee, Yozgat'la Çorum'dan sonra batıya kar hemen gelecek demeyelim. Sadece Bursa Uludağ hariç, işte yüksek tepeler hariç e, yavaşlara yani alçaklara doğru kar gelmeyecek şu anda. Neyse videomuzun sonuna gelelim. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört dördüncü pardon üçüncü bölümü ise Kasım başı gibi gelecek büyük ihtimalle. Onu da izleyin. Zaten haberden haber ederim size. Neyse sağlıkla kalın. Hoşça kalın.